Bim 23 Eylül Kataloğu. Bim kataloğunda bu hafta çok iyi gıda indirimleri var. Videonun açıklama bölümündeki linke tıklayarak istediğiniz bölümü izleyebilirsiniz. Gıda ürünlerinde başlıyoruz. Kanola yağı 349, çubuk salatalık turşusu 79,50, natürel sızma zeytinyağı 125, pilavlık pirinç 175, siyah zeytin 169, biber dolgulu yeşil zeytin 150, domates püresi 29,50, üzüm pekmezi 79,50, tahin 159,50, çilek reçeli 79,50, margarin 27,50, elma sirkesi 32,50, ananas sirkesi 125, sos çeşitleri 49,50, ketçap 44,50, mayonez 49,50, ekmek, lavaş 39,50, dilimli köy ekmeği 19,75, makarna çeşitleri 34,50, topping sos çeşitleri 42,50, karbonat 54,50, soğan, sarımsak tozu 15, susam 44,50, keten tohumu 17,50, chia tohumu 22,50, az yağlı yoğurt 89,50, piliç baget 59,90, tereyağı 369, beyaz peynir 349, hindi sosis 79.